Yine bakın ipimi aldım. Örecek olduğum ipi değiştirdim. Tığı boşluktan, iki dolgunun arasındaki boşluktan sokuyorum ve ipimi yukarı alıyorum. Zincir çekmiyorum.
Ha.
Hı, zincir çekmiyorum. <laughs> Arada zincir çekmiyorum. Dolgumu yapıyorum. Bu da güzeldi. Ha.
Hayır, ara siz alışıksınız, onlar alışık değil. <laughs> Ben böyle ara sıra geliyor bana. Ha, içimden içimden. <laughs> Ama güzel.
Yine üçüncü dolguyu yaparken açık rengimi alıyorum. Aldım. Çıkarttım tığdan. Sıradaki aranın içinden geçirdim. İpi yukarıya aldım.
Kaydırın, evet.
Yine dolgumu yapıyorum. Bir yandan alttaki iplerimi de örgümün içine alıyorum.
Tertemiz oluyor hem de.
Hı hı. Yani elimden geldiğince son görüntü benim için önemli. O arkada kalacak olan şey önemli değil. Önemli olan önden görüntüsü.